Yürüyüşlerde ekipman kullanmak çok önemli. Yani yürüyüş ve egzersizlerde. Çünkü egzersizi yaparken elimizde bir ağırlığın olması veya lastik olması, çember olması ya da işte elimizde ne varsa yastık da olabilir. Hem bir ağırlık hissi, hem güçlenmemizi fayda, hem yarar sağlıyor, hem de kendimizi daha iyi hissediyoruz farklı bir hareket yaptığımız için. Vücudumuzu şaşırtıyoruz aslında. Şöyle düşünün, günlük rutininizde her gün yarım saat aynı yolu aynı şekilde yürüdüğünüzü. Vücut belli bir şeyden sonra alışıyor buna. Tabii ki faydası var ama etkisi çok az. Etkisinin olması için vücudu arada şaşırtmak lazım. Yani yürüdüğünüz yolun tam tersi yöne gidebilirsiniz. Ya da işte tersten yürüyebilirsiniz yani. Geri geri değil tabii ters dediğimde. Onu da yanlış anlamayalım lütfen. Arkanızı dönüp